Oyuneks'te MetaMask kurulumu, AVAX cüzdan adresi ekleme, Rise Online hesabına MetaMask bağlama artık çok kolay. İlk olarak MetaMask IO'dan Chrome bağlantısını ekliyoruz. Uzantıyı ekle dedikten sonra önümüze çıkan sekmede başlarken seçeneğini tıklayıp cüzdan oluştura basıyoruz. Ardından gelen seçenekleri tamamlayıp yeni parolamızı belirliyoruz. Yeni parolamızı belirledikten sonra gizli kurtarma ifadesine basıp ekrana gelen bütün kelimeleri kopyalayıp bir not defterine yapıştırıyoruz. Bu kelimeler sizin güvenlik kelimeleriniz ve bir sıralaması var. Sıralamaya göre seçtikten sonra onayla deyip MetaMask cüzdanımızı açmış bulunuyoruz. Sonrasında yapmamız gereken size altta bıraktığım linkteki yazılan bilgilerin boşluklarını doldurmak olacak. Onayla deyip AVAX cüzdanımızı bağlıyoruz. Sonrasında tek bir adım kaldı. Rise Online sitesine girip hesabım sekmesinden cüzdan bağlantısına tıklıyoruz. Adres bağlantımı güncelle dedikten sonra önümüze çıkan butonları onaylıyoruz ve bağlantımız tamamlanıyor. Marketplace'e geri dönüp Connect Wallet deyip seçenekleri eledikten sonra artık alışveriş yapabiliriz. Alışveriş yapmamız için tek gereken şey uygun koşulları sağlamak. Oyuneks iyi alışverişler diler.